on dokuz Mayıs Üniversitesi İletişim Fakültesi ve Çarşamba İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılı için organize etmiş olduğumuz mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz.
on dokuz Mayıs Üniversitesi İletişim Fakültesi sekizinci dönem ile Çarşamba İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi ikinci dönem mezunlarımızı uğurlamak üzere bir aradayız.
Gençlerimizi buradan mezun ederken onlara belki de sekiz yüz yıl önce Anadolu istila edilmişken Türkmen babası Hacı Bektaş Veli'nin öğütüyle mezun olmalarını isteriz. Hacı Bektaş sekiz yüz yıl önce Anadolu Moğol istilası altındayken halka şu öğütü vermiş: İline, beline ve diline sahip ol. Biz gerçi bu sözü ahlakçı bir tavırla farklı bir anlam yüklemişiz. Ama orada il, devlet, bel, belde vatan, dil de kültürdür. Gençlerimizden beklentimiz vatanına, devletine ve kültürüne sahip çıkmalarıdır.
İletişim sadece bir pratik, sadece bir zanaat değildir. İletişim aynı zamanda bir sanattır, perspektiftir, bakıştır, fikirdir, eleştiridir, yaratıcılıktır, strateji geliştirebilmektir, analiz edebilmektir ve bilgi temelinde yorumlayabilmektir. Öğrencilerimizle de dört yıl boyunca bu minvalde etkileşim ve paylaşımlarda bulunmak için var gücümüzle çalıştık. Mezunlarımıza yolunuz açık, hayırlı ve başarılı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
iki bin dokuz yılından iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde İletişim Fakültemizin sekizinci dönem mezunlarını verecek olması, Çarşamba İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültemizin ikinci mezunlarını verecek olmasının gururu, sevincini ben de buranın belediye başkanı ve bu on beş yıllık geçmişte emeği olan, katkısı olan yerel yönetici ve Çarşambalı olarak duyduğum memnuniyeti, heyecanı sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Önce bunu ifade etmek istiyorum. İşin bu noktaya gelmesine kadar büyük küçük destek veren ve bu noktaya gelmesini sağlayan bütün hocalarımıza, öğrencilerimize, hayırseverlerimize, bütün Çarşamba'ya da teşekkürlerimi arz ediyorum.
Milli kültür olmadan, milli benlik, milli e, kimlik olmadan bir yere varılamaz arkadaşlar. Onun için de bizim kendi değerlerimize, özellikle ailemize sahip çıkarak milli kimliğimizi korumamız her zaman önemli. Bunun için de, bunun için de geçmişimizi iyi bilmemiz lazım. Eğer kökleri sağlam olursa, temel sağlam olursa, üstüne yapacağımız bina da sağlam olur, gelecek sağlam olur.
Hepimiz kendi hikayemizi yazmak için yeni bir yola çıkıyoruz. Bu hikayenin kahramanları biz olacağız ve yolculuğun her anında kendimize gurur duyalım. Bundan sonraki hayatımızda her birimizin bir yerlere geleceğinden eminim. Mezun olan arkadaşlarıma bundan sonraki hayatında başarılar diliyor. Konuşmamı ilkokul hayatımız boyunca sürekli, sürekli okuduğumuz andımızın son satırlarında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e verdiğimiz bir sözle bitirmek istiyorum. Ey büyük Atatürk, açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim.
Dört yıllık bu serüvende başarıma katkı sağlayan, yanımda olan, sınav stresimi, mutluluğumu, sabırsızlığımı paylaştığım güzel anılar biriktirdiğim arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Bir de Sayın Kaymakamımızın dediği gibi temel sağlam olursa yapı da sağlam olur sözüyle ben burada bütün hocalarımızın bizim için temellerini sağlam attığını tüm kalbimle inanıyorum ve söylüyorum. Umarım da hakkını vereceğimizden hiç şüphemiz yok. Tüm arkadaşlarımın mezuniyet coşkusunu paylaşıyor, başarılarını kutluyorum.
Haber bizimle atar, doğruluğun gücü bizimle var. Ses veren kalem olduk, doğrunun izindeyiz hep.
Namusum, şerefim üzerine ant içerim. Namusum, şerefim üzerine ant içerim. Kepler havaya!
Bugün geldik sonuna bir yolun daha. Bilgiyle dolduk.